İstemem dünyanın süslü varını, Âşıklar bağında gül olmak vardı. Bulurdum o zaman ömrün kârını, keremler narında kül olmak vardı. Meziyet gerekir anlamak için, temiz kalp gerekir ağlamak için. Eller göğe açık yanar hak için, gözlerinden akan sel olmak vardı. Yüzülmüş derisi koyulmuş zora, aşk bilmez kararla çekilmiş dara. Hak demiş yakılmış, verilmiş nara, Hakka ulaştıran yel olmak vardı. Ömrümce dünyada sevgi aradım, gece düşü gündüz halit aradım. Yakın oldum lakin kime yaradım, yakına yad olmak, el olmak vardı. Bulaşmamak için demin kirine, tutmadım nefsimi körü körüne. Bağlamayı çalan olmak yerine, bağlamada perde, tel olmak vardı. Bilir yüreğimi dostum kardeşim, gece vakti düşer çileli yaşım. Anne baba kardeş eğilmez başım, onlara layık bir dil olmak vardı. Anlamaz belki de bizleri bu çağ, dostlukla örülmüş gönüldeki ağ. Ben bir fakir ziver, sense karlı dağ. Hasreti anlatan dil olmak vardı. Hasreti anlatan dil olmak vardı. Dil olmak vardı.